Dairesel permütasyon, sonlu bir kümenin elemanlarının kapalı bir eğri üzerinde farklı dizilişlerinin her birine elemanların dairesel permütasyonu denir. Bu farklı dizilişlerin toplam sayısı n-1 faktöriyel tanedir. Örnek 4 kişilik bir çekirdek aile yuvarlak bir masa etrafında kaç farklı şekilde oturur bulalım. Hemen formülümüzü yazacak olursak 4 eksi 1 faktöriyel, o da 3 faktöriyel yapar. O da eşittir 6. 4 kız, 2 erkek öğrenci kızların yan yana olması şartıyla yuvarlak bir masa etrafında kaç farklı şekilde oturabilir bulalım. Şimdi 4 kızımız var. 4 tane kızımız var. Kızların yan yana olması şartıyla dediği için kızları bağlıyorum. 2 tane de erkeğim var. Bakın 2 tane de erkek var. Şimdi 2 erkek bir de kız 3 kişi yaptı. 3 kişiye dairesel permütasyon uyguluyorum. Tamam. Şimdi bu kızlar kendi arasında yer de değiştirebilir. Oradan 4 faktöriyel gelecek. Burası ne olacak şimdi? Burası 2 faktöriyel 2, 4 faktöriyel de 24 olursa buranın cevabı ne gelecek? 48 gelecek. Anne, baba ve 3 çocuktan oluşan 5 kişilik bir aile yuvarlak bir masada oturacaklardır. Anne ile babanın yan yana oturması şartıyla. Anne ile baba yan yana oturacak. Peki bakalım şimdi. Anne ve baba bunlar beraber hareket edecekler. Burada da 3 çocuğumuz var. Şimdi bunlara biz dairesel permütasyon uygularsak 3, bir de burası 4. 4 eksi 1 faktöriyel. Bir de anne ile baba kendi arasında yer değiştirecek. Şimdi buradan ne gelecek? 3 faktöriyel. 3 faktöriyelin açılımı 6. Burası 2 gelecek. 6 çarpı 2'den burası ne olacak? 12 olacak. İkinci sorumuz anne ile babanın yan yana olmaması şartıyla. Şimdi normalde bu 5 kişilik aileye dairesel permütasyon uyguladığımızda 5 eksi 1 faktöriyelden ne gelecek burası? 4 faktöriyel. Yani ne yapacak burası? 24 yapacak. Biz bir önceki sorumuzda aile yan yana oturduğunda, anne ile baba yan yana olduğunda 12 durum vardı. Peki o zaman ben tüm durumdan anne ile babanın yan yana olduğu durumları çıkarırsam geriye anne ile babanın yan yana olmadığı durumlar kalır. Çocukların bir arada olması şartıyla kaç farklı şekilde oturabilirler bulalım. Çocuklar bir arada olacak. Peki şimdi 3 çocuk, 3 çocuğu şöyle bir araya alalım. Burada bir anne, bir de baba. Şimdi ikisi burada, bir de burada var 3. Dairesel bir permütasyon uyguluyoruz. Çarpı 3 çocuk da kendi arasında yer değiştirecek. Burası 3 faktöriyel olacak. Buradan 2 faktöriyel 2 gelir. 3 faktöriyel 6 gelirse bunun da cevabı ne olacak? 12 olacak.
5 farklı anahtar yuvarlak bir anahtarla kaç farklı şekilde takılabilir bulalım. Yuvarlak bir anahtarlık alalım hemen. Şöyle tamam. 5 tane anahtar takıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın burada bir dairesel durum oluştu. Bunlardan birini ben sabit tutacağım. 5 eksi 1 faktöriyel bölü 2 eşittir 4 faktöriyel bölü 2. Buradan da ne gelecek? 24 bölü 2'den 12 gelecek. Burada neden 2'ye böldük? Çünkü anahtarlık yuvarlak, yani çember şeklinde olduğu için ve çembere önden ve arkadan bakabildiğim için iki tane aynı durum oluşuyor. O yüzden 2'ye bölmem gerekiyor. 5 farklı anahtar yuvarlak ve maskotlu bir anahtarla kaç farklı şekilde takılabilir bulalım. Şimdi 5 farklı anahtarımız var. Hemen şöyle yuvarlak bir anahtarlık yapalım. 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de maskotumuz var. Biz bu maskotu başlangıç olarak kabul edersek o zaman biz bunları normal bir dairesel permütasyon uygulamamıza gerek yok. Yani n-1 yapmamıza gerek yok. Normal biz buna permütasyon uygulayacağız. Zaten başlangıcımızı maskot alacağız biz. O zaman ne olacak? 5 faktöriyel olacak. Çember durumundan dolayı, anahtarın çember olma durumundan dolayı da 2'ye bölersek 120 bölü 2'den ne olacak burası? 60 olacak.